Herkese selam. <clears throat> Sesim kısıldı. Ama yine de sesimi editleyeceğim. Şimdi videonun adı ayıcık açıyorum. Ayıcık açacağım. Neyse şu an ayıcığı açıyorum zaten. Çok geç konuşuyorum ya. Şu kaydı çok geç yapıyorum. Birincisinden ne çıkacak? Hadi açıyorum. <gasps> Uyku ayıcığı. O sesim çok kötü. Diğerini açıyorum. Var ya, değer yani. 7 elması değer. Aç. Okey. Uy, Umut ayıcı. Çok güzel. Bir daha açacağım. İki, hatta üçüncüsünü açıyoruz. Ve bunu creator olmadığım için paralı aldım. Ne? Sırlar ayıcığı mı çıktı? Çıktı. Tahmine bak. Neyse. Paralı aldım bunu. O yüzden creator olmama yardım edin lütfen. <gasps> Umut ayıcı. İkinci umut ayıcı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sefer de umut ayıcığı çıksın. Hadi lütfen. Umut ayıcı lütfen. <gasps> Sırlar ayıcı. İki tane sırlar ayıcı. İki tane umut ayıcı. Bir tane uyku ayıcı var. Ve uyku ayıcığını verip umut ayıcı alacağım. Takas. Biriyle takas yapmam lazım. Ver uyku ayıcığını. Umut ayıcı. Lütfen umut ayıcıyı ver. Arkadaşım umut ayıcı. Ve normalde böyle videolar yaptığımda videonun konusu olduğu için şey. Umut ayıcı yerine sırlar ayıcı alabilirdim ama umut ayıcı aldım. Alıyordum yani. Bu arada yine spoiler vereyim mi ya? Boşver vermeyeceğim. Sonraki videoda görürsünüz. Sesi arkadan ses geliyor. Arkadaşım lütfen. Lütfen bana bir umut ayıcı yap verin. Oha. Domuz ve küçük köpek balığına vereceğimi mi sanıyorsun? Birini bulmam lazım.
Şimdi burada takas yapabileceğim birileri bulunur. Biraz yavaş konuşuyorum çünkü sonra editlediğimde çok şey oluyor. Selena, tamam Selena. Umut ayıcı istiyorum arkadaşlar. Nefise. Tamam. Evet. Bir tane umut ayıcı. Bu arada onun uyku ayıcığına binek umut ayıcı istiyorum. Sessiz kalış. Ya bu verir ya. Fluff verdi. Üzgünüm ama videonun konusu bu. Ben de çok isterdim Fluff'la değişmeyi. Ama benim binek yapmak istiyorum. Çok özür dilerim. Takası reddetmek zorunda kalacağım. Çok özür dilerim. Orada sonra diyor, daha fazla diyor, ne oluyor? Neyse Maya değil de Nefise. Okay. Bu verir. Bu verir. Sırlar ayıcı bak. Bu sonradan kayıt yapıyorum ya. Keşke sırlar ayıcığına verseydim. Keşke sırlar ayıcığına verseydim. Ama umut ayıcığı istedim. Bir dakika. Ne olur ver ya. Daha fazlasını istiyor bu arada. Bu o değildi. Daha fazla baloncuk diyor bir de. Daha fazlasını istiyor bu arada. Vermem. O yüzden buraya geçeceğim. Vermiyorum çünkü. Sonuç yine vermiyorum. Biri umut ayıcı ya da sırlar ayıcı verebilir mi? Var mı diyor. Kesin biriyle takas yapıyorlar. Neye bakıyor? O sesim çıkıyor mu? Tamam mı diyor. Lütfen kabul et. Ben kimden almıştım ya? Biri uyku ayıcı istiyor.
Uyku ayıcına 5 level uyku ayıcı. Ben bunu bottur diye şey yaptım. Kabul etmedim, bottur belki iki petimi çalar diye. Ama üzgünüm. Yine de şey yapmıştım. Artık verebilir mi sırlar ayıcı ya da umut ayıcı? Ya niye reddediyorsun? Allah için diyor. Bu arada 2 saattir konuşmuyorum. Tabii ki Allah için yaparım ama sen dedin Allah için diye yapmam yani. Yani Allah için, yani Allah'la arama giremezsin, karışamazsın. O yüzden no no no. Bu arada burada biri yardım eder misin diyerek şey yapıyor. Duygu sömürüsü. Ben bunun az önce de kası yaptım. Umut ayıcı ya da sırlar ayıcı var. Allah'ın rızası için. Heh. Ama binek bu abi. Binek istemiyorum. Abicim binek istemiyorum. Buraları geçsem mi acaba editlerken? Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar XX Sultan X gibi bir hesap vardı. Sonradan arkadaş olurum bununla. O bana verdi yani. Çok mutlu oldum. Arkadaşlık isteği falan attım. Ama buralar geç. Video oyunu falan diyorum. <laughs> Şaşırıyor falan. Neyse Sultan. Orada yorumlara gel. Eğer YouTube izliyorsan lütfen yorumlara gel. Kullanıcı. Yani etiketleyeceğim ama etiketlesem ne olacak? Bak isteğimi kabul etmiş. Neyse. Arkadaşlar geçiyorum. Çünkü bye. Arkadaşlar normalde ben bunları büyütüyorum. Umut ayıcımı falan. 3 tane umut ayıcımı. Ama buralar sıkıcı olur diye şey yapmadım yani, göstermedim size. O yüzden Devrobot'a girdiğim anda video bitecek. Hepinizi çok seviyorum. Benim creator olmama yardım ederseniz çok sevinirim. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye.